Agit Kabayel Sanchez.
Merhaba arkadaşlar, Bilgehan Demir ben. Fight Club Türkiye YouTube hesabımıza hoş geldiniz. Kanalımızda Agit Kabayel Frank Sanchez karşılaşmasını anlatacağım sizlere. Frank Sanchez Kübalı, Miami'de yaşıyor sevgili arkadaşlar. Son dönemdeki karşılaşmalarının çoğuna 108 kilo, 109 kilo gibi geldi. Agit Kabayel'in karşısına da aynı kiloyla çıktı sevgili arkadaşlar.
238.5 for Frank the Cuban Flash Sanchez.
Ve bu karşılaşma WBC'de final elemesi. Bu maçı kazanan ağır siklet dünya şampiyonluk maçına çıkmaya hak kazanan bir numaralı boksör durumuna, yani mandatory challenger durumuna gelecekti.
It is also a eliminator for the WBC Heavyweight World Championship.
Tartı centilmence geçti arkadaşlar. İki boksör sertçe bakıştılar. Sonra Agit Kabayel elini uzattı. Centilmence uzaklaştılar. Kahramanmaraşlı Agit Kabayel'in köşesinde Şükrü Aksu Hoca vardı. Diğer tarafa baktığımızda ise Canelo'nun antrenörü Eddie Reynoso da Kübalı boksörün köşesinde yer alıyordu. Maçı izleyenler arasında Ronaldo'sundan tut da Joshua'sına kadar herkes vardı. Birçok kişi izliyordu ama en önden izleyenlerden ikisi Joshua ve Ronaldo'ydu. Hem de yan yana izliyorlardı. Maçın detaylarını size vereceğim ama biraz geriye gidelim. Kübalı Sanchez kim? Bu arkadaş Efe Ajagba'yı bile mağlup etti. Arkasından kimler kimler hepsini yendi. Kısaca size anlatmıştım. Şöyle bir görün bakalım. Bizi çok yakından ilgilendiren bir karşılaşma var. Agit Kabayel. Agit Kabayel Kahramanmaraşlı ağır siklet. Sevgili arkadaşlar, herkesi mağlup etti. 24 maç 24 galibiyet elde etti. Kimler geldi kimler geçti. Derek Chisora'sından tut da aklınıza ne geliyorsa birçok ismi mağlup ettikten sonra en son Arslanbek Mahmudov'u mağlup etti. Arslanbek 18 maç 18 galibiyetle karşısına çıktı Agit Kabayel'in. O da Kumuk Türk'ü bir boksör. Çok heyecan verici bir karşılaşma oldu. Türkiye açısından çok enteresan bir mücadeleydi. Ve 4. roundda sevgili arkadaşlar Agit Kabayel yenilmez rakibini nakavt etti.
That Kabayel is going for to finish the job. And that's enough, says referee Steve Gray. The body.
Agit Kabayel.
Ve şimdi de rakibi Frank Sanchez oldu. Tıpkı Agit Kabayel gibi 24 maçta 24 galibiyeti olan Kübalı Frank Sanchez, Efe Ajagba'yı yendi, Christian Hammer'ı yendi, en son Junior Fa'yı yendi. Gerçekten çok kaliteli bir boksör.
Holder, the Cuban Flash, Frank Sanchez.
Arabistan'da da Tyson Fury, Oleksandr Usyk gecesinde yer almayı hak eden maçlardan biri olarak dikkat çeken bir mücadele. Hangi maç? Agit Kabayel, Frank Sanchez.
Agit Kabayel de üzerine gitti. Chisora Agit Kabayel mücadelesinde. Neler oluyor böyle sevgili izleyiciler?
Still EBU heavyweight champion Agit Kabayel.
Tam tamına bir ağır siklet mücadelesi. İki yenilgisiz boksör. İkisinin de 24'er galibiyeti var. İkisi de nakavtçu. Agit Kabayel'in 16, Frank Sanchez'in 17 nakavtı bulunuyordu kariyerinde bu maça çıkarken.
Kabayel's got 16 knockouts and Sanchez has got 17 knockouts.
Agit Kabayel 1.91 boyunda, rakibi Sanchez ise 1.93 boyundaydı. Arada 2 santimetre boy farkı vardı. İki boksör ringde yüz yüze getirildiğinde Agit Kabayel'in bakışları çok keskindi. Ama karşısındaki Kübalı gözlerini kaçırıyordu Agit Kabayel'den.
Instructions, remember, obey my commands at all time. Defend.
Herkes merak ediyordu. Acaba Arslanbek Mahmudov'la Agit Kabayel'in yapmış olduğu karşılaşmada Agit'in yaptığı nakavt bir tesadüf müydü? İşte bu karşılaşmada bu da belli olacaktı. Karşılaşmanın hakemi İskoç Victor Loughlin mücadeleyi başlattı.
Touch gloves. Touch them.
İlk roundda açıkça söylemek gerekirse Kübalı korkutucuydu.
Boxers like a bit of time and a bit of space. They're very skillful, they're very talented, the Cubans.
Ama ikinci rounddan itibaren Agit Kabayel kontrolü eline almaya başladı.
His authority here early in the season isn't learning from the mistakes that Makhmudov.
Üçüncü roundda da kendisini gösterdi.
Good shot, Kabayel. I still think, yep.
Good shot, really nice combination.
Vücuda öyle vuruşlar yapmaya başladı ki Agit Kabayel gerçekten Sanchez neye uğradığını şaşırdı. Sanchez'in dikkat ederseniz sağ dizinde bir bandaj vardı. Maç içinde de benim dikkat ettiğim sürekli olarak Sanchez sağ ayağını sol bacağına doğru değdiriyordu. Sürekli şu hareketi yapıyordu. Ama maç içinde ayakta kalabilmesi gerçekten zordu bu vücut vuruşlarıyla. Agit Kabayel'in antrenörü Şükrü Aksu da rakibinin sağa sola dizinden dolayı kaçamadığını fark etti ve vücuda vuruşların devamını istedi Agit Kabayel'den. Agit Kabayel maçta işini o kadar iyi yapıyordu ki Eddie Reynoso'yu bu çok kızdırdı. Köşeye gittiklerinde Kübalı'ya fırça atıyordu Eddie Reynoso.
Eddie Reynoso, Canelo'nun da mevcut antrenörü durumunda. Onunla ringe çıkıyor sürekli Canelo. 5. round geldiğinde aparkatlar kendini göstermeye başladı. Hem karaciğere hem de çeneye acayip vuruşlar yapıyordu Agit.
He's just chipping away round after round. Good shot on the
Brilliant uppercut.
Ve 7. round gelip çattığında knockdown kaçınılmazdı.
Just watch out for these left hooks to the body. There's one there.
Oh, there's a sickener.
Kübalı ayağa kalkmayı başardı ama ikinci kez düştüğünde artık ayağa kalkmaya mecali yoktu.
40 seconds to go in the seventh. Best round of the fight. Little jab into
Agit Kabayel knockout'la maçı kazanıyor ve WBC'de bir numaralı contender durumuna, yani mandatory challenger durumuna geliyordu sevgili arkadaşlar.
Count it out. That's a quite brilliant performance.
Frank Sanchez ringe nasıl geldi? WBC'nin Amerika kıtası kemeri ve WBO'nun Kuzey Amerika kemeriyle sevgili arkadaşlar. Bu kemerler bu galibiyetle artık Agit Kabayel'in.
And new WBC Continental Americas.
Agit Kabayel kıtalar arası şampiyonluklar yaşamış bir boksör. Aynı zamanda EBU'nun da Avrupa şampiyonu olmuş bir ağır siklet. Chisora'ları yendi biliyorsunuz, bir sürü anlattım sizlere. Artık WBC'nin Amerika kıtası kemeri ağır siklette onun ve WBO'nun da Kuzey Amerika kemeri yine Agit Kabayel'in. Maçın sonunda knockout geldiğinde hemen ringin kenarında yer alan Ronaldo ve Joshua bakın bu knockout'a nasıl tepki gösterdi. Onların tam gözünün önünde oldu olay. Sadece Ronaldo ve Joshua mı? Soyunma odasında sevgili arkadaşlar hazırlık içinde olan ve Usyk'le ringe çıkmaya hazırlanan Tyson Fury de soyunma odasında knockout'u gördüğünde bakın şöyle tepki verdi. Arabistan'daki ikinci maçından da knockout'la ayrılmış oldu Agit Kabayel. Kariyerinde başarılar diliyoruz. Umarız şampiyonluğa kadar gider. Agit Kabayel'in bu zaferinden dolayı kendisini, antrenörünü ve çalışma arkadaşlarını kutluyoruz.
First of all, alhamdulillah, we made it. Alhamdulillah, I'm happy.
Fight Club Türkiye YouTube kanalında Agit Kabayel Frank Sanchez karşılaşmasının detaylarını aktarmaya çalıştım. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Eğer programı beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.